Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, çalıştığı kurumun adını bilmeyen kişi. Çok enteresan işler oluyor hakikaten. Betül Yılmaz adında bir hanımefendi Merkez Bankası Genel Müdür Yardımcısı olarak atandı. Genel müdürü çok mu iyi ki gittin yardımcısına takıldın diyebilirsiniz. Haklısınız da bu kadro ülkenin para politikasını yönetiyor. Bizim de durumu sorgulamamız gerekiyor. Hemen Twitter'da iş değişikliğini duyurmuş maşallah. Hayırlı olsun ama çalışacağı kurumun adını bile doğru yazamaması enteresan geldi bana. Kendisine hatırlatayım. Orası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Cumhuriyeti, değil yani. Ne fark eder ki? Çok şey, anlatırım bir ara nedenini, bir ara düzeltirse iyi olur sanki. Biz mi kurtaracağız Türkiye'yi? bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana. Tam elli yıldır. Dünyada özgürlük, raporlarında ülkeleri demokrasi, hukuk devleti, temel hak ve özgürlükler, siyasi haklar, iktidarların yargısal denetimi ve benzeri kriterle değerlendiren Freedom House'ın iki bin yirmi üç raporunda Türkiye, özgür olmayan ülke kategorisinde yer aldı. Raporu yazanlar dibine kadar haklı. İnanmıyorsanız üç beş kişi bir araya gelip, hükümet istifa, diye bağırarak yolda yürümeye çalışın. Anayasada bunun, yasal, olduğu yazıyor. İyi de anayasayı kim takıyor? Türkiye, son beş yıldan bu yana dünyadaki yüz doksan beş ülkeyi kapsayan demokrasi ve özgürlükler sıralamasında hızla en alt sıralara geriliyor. Bu yılda yine geri kalmış, darbelerin yaşandığı, dikta ya da otokrasiyle yönetilen, yargının bağımsız olmadığı, kadın haklarının engellendiği elli yedi ülke arasında. Özgürlük endeksinin en çok gerilediği ilk beş ülke, Libya, Nikaragua, Güney Sudan, Tanzanya ve Türkiye. Hoşunuza gitti mi geldiğimiz seviye? Daha iyi yeri hak etmiyoruz ki bu yönetimle. Raporda, geçen yıl çıkarılan dezenformasyon yasasıyla muhalefetin kampanyalarının ve bağımsız medyanın daha fazla baskıya uğrayabileceği endişesi dile getiriliyor. Hadi gel de gazetecilik yapmaya çalış bu ülkede. Hepsinden geçtim bir de televizyon kanalı kurduk iyi mi? Bildiğin kafayı sıyırmışız aslında. Sözde daha özgür, daha adaletli, daha iyi bir Türkiye bırakmak için çalışıyoruz çocuklara. Durun bakalım daha ne işler açacağız başımıza? Yandaş kadar alamadı afetzede. Merkez Bankası son olarak Şubat ayında politika faizini yeniden indirerek yüzde sekiz virgül elliye çekti. Bankalara sağladığı finansmana uyguladığı politika faizi indirimde sürekli. İyi de üç kamu bankasının depremzedeler için başlattığı, düşük faizli kredi kampanyasında yüzde sıfır virgül doksan dokuz olarak açıklanan faiz oranı, üç günde yüzde bir virgül elli dokuza yükseltildi.
Nasıl yani? Merkez Bankası'ndan yüzde sekiz virgül elli ile para alan kamu bankaları depremzedelerin kullanacakları ihtiyaç kredisi yıllık faizini yüzde on bir virgül seksen sekizden, yüzde on dokuz virgül sekize mi çıkardı? Sermayesini milletin ödediği vergilerle hazineden sağlayan kamu bankaları, böyle bir felaket ortamında afetzedeye destek olmayacak da başka ne zaman olacak? Yandaş müteahhide ilk yılları ödemesiz krediyi dağıtırken, tüpçü gazete sahibinin verdiği zararı sineye çekerken iyi, depremzedelere kredi verirken yükselt faizi. İşte budur millet sevgisi. İşiniz yoksa bu yazıyı okuyun. İşsizlik yüzde dokuz virgül yedi ile yeniden tek haneli rakamlara indi. İşsiz sayısı bir önceki aya göre yüz altmış altı bin kişi azaldı. Vallahi öyle açıklandı. Buna karşılık atıl iş gücü olarak nitelendirilen geniş tanımlı işsizlik artış göstererek yüzde yirmi ikiye yükseldi. Yani arttı. Yani işsizlik düştü ama işsiz sayısı arttı gibi bir şey oldu. Yani bu ne demek? Bana ne? Size ne? Bunu açıklayan kurum aynı zamanda pandemi döneminde herkes evde otururken işsizliğin düştüğünü de açıklamıştı. O derece, şimdi oturup bunu mu yorumlayayım size? Siz de okuyup sanki gerçekmiş gibi değerli zamanınızı harcayın. Bu kötülüğü yapmayacağım. Bu yazı Murat Muratoğlu'nun on üç Mart iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.